Daha çok ıslanayım, sırılsıklam olayım. İçime atıp atıp rüyalara dalayım. Okyanusların, denizlerin en derine dalıp batayım aşkından. Kimse bir bardak su vermesin. Acılara ben gel mi dedim. Eliyle koymuş gibi buldular. Karanlığa boğup mum yakmadılar. Seni sevdiğim için hiç kimseyi sevmedim. Şimdi acıklı tüm şarkılar bana. Seni sevdiğim için hiç kimseyi sevmedim. Seni sevdiğim için hiç kimseyi sevmedim. Şimdi acıklı tüm şarkılar bana. Seni sevdiğim için hiç kimseyi sevmedim. Şimdi acıklı tüm şarkılar. Seni sevdiğim için hiç kimseyi sevmedim. Şimdi acıklı tüm şarkılar bana. Seni sevdiğim için hiç kimseyi sevmedim. Şimdi acıklı tüm şarkılar. Seni bulutlar getirsin, gökyüzünden yağmur gibi. Yağmurun sesi bitirsin, özledim saçlarını, özledim. Seni bulutlar getirsin, gökyüzünden yağmur gibi. Yağmurun sesi bitirsin, özledim ellerini, özledim. Seni bulutlar getirsin.